İş duygulara gelince büyük kahramanlar bile aptalca davranır. Güçlü ama esnek olun. Yönetmenin kuralı budur. Gerçek güç tüy kadar hafiftir. Kılıç ve bıçak bilinmeyen tehlikeler getirir. Ama insan ilişkileri de öyle. Ruhum en karanlık yerlere sürülse bile aşkım beni yalnız bir ruh olmaktan kurtaracak, diyor filmdeki kadın kılıç ustası Yu Shu Lin. Kaplan ve Ejderha 2000 yılında yapıldı. Yönetmen Ang Lee. Çin Halk Cumhuriyeti, Hong Kong, Tayvan ve Amerika Birleşik Devletleri ortak yapımı. Filmin kadrosu uluslararası alanda tanınmış Chow Yun-fat, Michelle Yeoh, Zhang Yi ve Chang Chen gibi etnik Çinli yıldızlardan oluşuyor. Bütçesi 17 milyon doları bulan Kaplan ve Ejderha sadece Amerika'da 128 milyon dolar gişe yaparak uluslararası bir başarı yakalamıştı. Uzak Doğu felsefesini yansıtan hikaye kardeşlik, bağlılık, aşk, ihanet ve moral üzerine kurulmuş. Her ne kadar dövüş sahneleri biraz uzun olsa da sıkılmadan izlenebilecek bir film. Sinemada izlediğim bu filmi televizyon ekranında yeniden izleyince Türkçe bir şarkı olduğunu keşfettim. Tabi YouTube yardımıyla bunu bulmak zor olmadı. Moğol genç erkeğin sevdiği Çinli kadına söylediği şarkı çok hoş. Türk dili bayağı eski ve zengin bir dil olsa gerek. Şöyle diyor şarkının bir yerinde: "Ey güzel kız, havalı kız" ve devam ediyor tabii. Oyuncular haliyle çok iyi. Ancak Michelle Yeoh ve Chow Yun-fat oldukça dikkat çekici. Malezya doğumlu Çinli aktris ayrıca dansçı ve yapımcı. 1997'de People dergisi tarafından dünyanın en güzel 50 insanı arasında gösterilmişti. Güzel film, mutlaka izleyin. İkinci filmimiz Kaplan ve Ejderha'nın devam filmi. Crouching Tiger, Hidden Dragon, Sword of Destiny 2016 yapımı. Yönetmen Yuen Wo Ping. Wang Dulu'nun Iron Knight Silver Ways adlı eserinden sinemaya uyarlanmış.
Michelle Yeoh bu filmde de tüm ihtişamıyla başrol kadrosunda yerini almış. Yine aynı tema, kardeşlik, bağlılık, aşk, ihanet ve moral üzerine bir Çin filmi. Felsefik boyutta bir anlatımı var. Yalnız açıkçası İngilizce konuşmalarını ben yadırgadım. Bu bakımdan birinci filmi daha çok beğendim. Diğer filmde olduğu gibi burada da iki aşk var ve iki sayısı önemli bir sarmal. İyi tarafta olmak oldukça zor. Elbette kin ve nefret insanı hata yapmaya sevk ediyor. Ve çok yetenekli olsanız bile elinizdeki güç bir anda size hata yaptırıp hayatınıza mal olabiliyor. Dediğim gibi felsefik bir film ancak güzel bir masal anlatıyor. Müzikleri ve dövüş sahneleri oldukça başarılı. Denklerin mücadelesi ve uyumu dikkat çekiyor. Beşli muhafız unsuru kovboy filmlerini anımsattı. Bence hiç gerek yoktu. Çinlilere hele hele böyle masalsı bir hikayeye İngilizce diyaloglar pek olmamış. Her şeye rağmen güzel film, mutlaka izleyin.